Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mübah Oyunlar bölümündeyiz. 5339. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında bebeklerle oynardım. Arkadaşlarım da oynamak için yanıma gelirlerdi. Resulullah Aleyhisselam eve gelince utanarak saklanırlardı. Ama Aleyhisselam onları tekrar bana gönderirdi. Beraber oynamaya devam ederdik. Şimdi bu buraya kız çocukların bebekler oynaması bölümü için konmuş da bu bölüme. Şimdi ben konuya girsem bir saat konuşmam gerekir. Ayşe radıyallahu anh'ın evlilik yaşı ile ilgili. Bakın arkadaşlar, biz bu yıldayız. 21. yüzyıldayız. 14 asır evvel o günün şartlarında kimse Allah Resulü Aleyhisselam'ı yaşı küçük bir çocukla evlendi diye suçlamadı. Düşmanları dahi. Her şeyi, alakasız şeyleri suçladılar. Büyücü dediler. Anne ile babanın çocukla evladın arasını ayırıyor dediler. Sihirbaz dediler. Kahin dediler. Ama böyle bir şey demediler. O günün şartlarına bakmak lazım. O günün, o evliliğin yaşı her ne olursa olsun, ha 9 olmuş ha 19 olmuş. Çünkü rivayetlerde ikisini de ispat edebilirsiniz. Elinizdeki rivayetlere bakın. Ayşe radıyallahu anh'ın yaşının 9 olduğunu ispat edersiniz. 19. Niye? Kimsenin doğum tarihi yazılmıyor arkadaşlar. Eldeki verilerden yola çıkıyorsunuz. Çok net şekilde 9 yaşında olduğunu ispat edersiniz. Çok net şekilde itiraz edilmez şekilde 19 olduğunu iddia edersiniz. Ben diyorum ki benim umurumda değil. Ne 9 ne 19. Umurumda değil. Ne var? Hiçbir düşmanı bununla suçlamamış. Hiç kimseye anormal gelmemiş.
Bu evlilik olduğunda ortada da Yahudiler de vardı. Müşrikler de vardı. O ortamda. Medine'de. Ama kimsenin aklına böyle bir şey gelmemiş. Sen 14 asır sonra geliyorsun. Bugünden bakıp o gün hükmediyorsun. Yahu sizin gidin bakın bakayım. Anneanneleriniz, babaanneleriniz kaç yaşında evlenmiş? Ben söyleyeyim mi? 13, 14, 15 çok azdır. Yahu bundan 40 sene önce, 50 sene önce 15 yaşında evlenmiş bir kız evde kalmış sayılıyordu. 13, 14'te evlendiriyorlardı. 9'u laf ediyorsun ya. O 13. Gidin medeni kanuna bakın. Bu ülkenin ilk Cumhuriyet dönemi kanununa bakın. Orada evlenme yaşı 15 ve ailenin talebi halinde hakim eliyle 14 olabilir diyor. Ne oldu? 1923'te 14 olabiliyorsa 600'de de 9 olabilir demek ki. Öyle boş boş konuşuyorsunuz yani. Boş boş. Boş boş konuşuyorsunuz. Söylediğinizin bir tutarlılığı, mantığı yok. Ha, şimdi bugün biz 18 yaş hani resmi izin var ya, biz 18 yaşında evlenmiş bir kıza çok evlenmiş, erken evlenmiş diyoruz. Biz 20 yaşa bile azıcık daha bekleseymiş diyoruz. Bir hiç değilse 22-23 olsaymış diyoruz. Ama bugün bu. Bugün. Bugün ben duysam ki bir kız 18 yaşında evlenmiş, erken derim. Ama beni al, bugünün 1920'lerine götür. Orada demem bunu. Beni al, 14 asır önce götür. O zaman da ona demem. Şartlar değişiyor. Şimdi ben burada İstanbul'da duysam ki bir kız 18'de evlenmiş, çok erken diyorum. Çok erken. Erkek olsun kız olsun fark etmez. Çok erken derim. Ama sen beni al Anadolu'da bir köye koy. Orada ben o ortamda yetişeyim. Oranın şartlarında. Bunu demem. Bu metropolde yetişen 18 yaşında çocukla Anadolu'da bir köyde yetişen 18 yaşında çocuk bir değil. O çocuk orada 12 yaşında önünde 50 tane koyun dağa götürüp getiriyor sabahtan akşama kadar. Sen de burada 18 yaşındaki markete gönderiyorsun. Eksik alıp geliyor.
Aynı mı şartlar? Şartlarına göre, o gün şartlarına göre konuşacaksın. Ellendim yine ya. 5340. hadis. Ebu Hureyre'de anlatıyor. Habeşler harbeleriyle Resulullah Aleyhisselam'ın yanında oynarlarken Ömer İbni Hattab radıyallahu anh içeri girdi. Hemen yere eğilip çakıl olarak alarak onlara fırlattı. Aleyhisselam, ey Ömer, bırak onları oynasınlar, zira onlar beni elfidedirler buyurdu. Bu bizim kılıç kalkana benzer kısa mızraklar bunlar. Onlarla ve bizim kılıç kalkan oyunu var. Ona benzer oyun yapıyorlar. 5341. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Ben mescitte oynayan Habeşleri seyrederken Resulullah Aleyhisselam'ın beni ridası ile örttüğünü hatırlıyorum. Bu hal ben seyretmekten utanıncaya kadar devam etti. Bunu benim gibi genç yaşında bir kızın eğlenceye ne kadar düşkün olacağını varın siz takdir edin. Yani çok uzun zaman ben o kılıç kalkan bizimkini diyeyim gösterisini seyrettim. Allah söylesem de benim yanımda bekledi diyor. Yani hadi gidelim demedi diyor. Azıcık hanımlara nasıl davranır öğrenin lütfen. Kazak abiler. Kazak olmakla övünen abiler. 5342. hadis. Ayşe radıyallahu anh Nesai'de gelen bir başka rivayetinde şöyle demiştir. Bir bayram günü Sudanlılar Resulullah Aleyhisselam'ın yanına oynayarak geldiler. Aleyhisselam beni çağırdı. Resulullah'ın omzunun üstünden onları seyrediyordum. Kendi arzumla ayrılıncaya kadar bakmaya devam ettim. Resulullah Aleyhisselam seyretmemi kesmedi. Evet, bir önceki gibi onun gibi bir olay naklediyor. 5343. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye hicretle geldiği zaman onun gelişinden sevinç isarı olarak Habeşliler harbeyle oynadılar. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam geldiği için Habeşliler sevinçten o kısa mızraklarla bizdeki kılıç kalkana benzer bir gösteri yapmışlar. Velhamdülillah.